Ama işte Lulu habire şey yapıyor buna.
Evet.
Yavşak. Yardım edin oğlum.
Abi geldiler abi.
Dur şu arkadan geliyorum o tarafa.
Allah'ım. Vurun lan. Vurun şunlara.
Ben onları arkadan kapatıyorum.
<laughs> Ben base atıyorum. Video çekmeye başlamadan önce bir hero mainlemeyi düşünüyordum. Aslında ilk başta kafamda Warwick vardı. Ama sonra Diana'yı daha çok sevdiğim için Diana'ya geçtim.
Diana şu an... Diana her meta güçlü ya.
Diana ya zaten karakter çok asil de bir karakter. Hani böyle yetenekleri de çok güzel.
Evet. Yeni yeni şeyler, itemler de Diana'ya yarıyor.
Hayda, telefon çalacak zamanı buldu. Bekle geliyorum.
Bunun flash'ı yok abi ha.
Dur şey mi, talonu mu flash'ı yok?
Aha, flash'ı yok ama tutuşturu var. Yukarıya totem attı bu arada.
Ha tamam. Telefon da öyle bir zamanda çaldı ki ona da bakmam lazım.
<laughs>
Ankara'dan misafirim gelecek. Neyse iyi, mavim yerinde duruyor valla, sevindim o yüzden.
Talon bayağı agresif oynuyor. <laughs>
<laughs> Ama telefon çalınca bir tık geri düştüm ya. Telefona bakayım derken.
Sanki bir item düştün gibi.
Buradan Yampiri'ye gideceğim direkt.
Şey BT.
Aynen bak şeyi kaçırdım mesela, yetişemedim. Şu Yampiri'yi bir alayım.
Ben QE yaparım. Gerçi kaçar büyük ihtimal ama flash'ı yok.
Nerede bu? Herhalde burada totemli.
Bak. Evet.
Tamam.
Şeye dikkat et ama Rengar'a. Rengar oralarda olabilir.
Ben şuraya bir totem bıraktım senin için. Şu ben kurbağayı alamamıştım.
Tamam.
Kurbağaya gideceğim. Hatta şunu da Aa, Rengar aşağıdaymış.
Tamam. Bunun tutuşturu var ya, bana bakıyor da.
Hı. Safe oyna ya, safe. Hiç acelemiz yok. Zaten düşük elodayız. Yani farm yaptım mı her türlü itemini al gel.
Aynen öyle.
Rahat.
Bak Rengar geldi buraya. Bu nasıl bir gank atma şekli ya?
Bu arada geliyorum.
Şşt.
Ward bitmiş. Ama
O bana atlayacak istiyorsan. Bravo.
Pocket. Güzel güzel. Bak totemin gittiğini gördüm, hemen geldim, güzel oldu.
Evet.
Tamam.
Ben bu bariyer girmişim bu arada. Benim teleport girmem lazım da ADC'den kalmış.
Ha.
Unutmuşum. Şu an fark ediyorum biliyor musun?
Sıkıntı yok ya. Şimdi
Bu da iş yapar Talon'a karşı ya. Sıkıntı yok.
Rengar muhtemelen base attı.
Şurada bir yerde de olabilir ya da bota gidiyor da olabilir şu an.
Aynen.
Şu bota SS'liyim de.
Ben de base atayım artık. 1500 gold'um olmuş. Bak hazır mısın bak. Aa, gezgin çizmesi yok lan.
Ha onu kaldırdılar ya. Benim bildiğim.
Hayda. Aynen kaldırmışlar. Oğlum o item 10 numaraydı ya.
Evet her yere gidiyordun. Onunla da.
Aa,
Bu
Rengar yukarıda. Ejder'e gireceğim.
Talon bota gidiyor da. Ben şu aşağıya bir totem atayım. Talon o tarafta olabilir ha. Ha, ben şu midi itiyorum.
Bot gelecek ama.
Oha oha oo.
Tek mi attı? O R'si varsa atar ya.
Al. Bir tane kazmayla öyle böyle tek at.
O bozuk uçar ya. W'sunun iki hitini de vurduğu zaman direkt kesiyor zaten.
Çok bozukmuş. Çok çok. Ben
Ultisini attı değil mi?
aynen. Ultisini attı.
Rengar R'yi açtığı gibi bana koşacak da.
Vay anasını. Ulan bu kadar da saçma bir hasar beklemiyordum. Ya tabii level farkı da vardı ya.
Evet. Ben bunu keseceğim birazdan ya.
Neyse nazar boncuğu diyelim.
Olur olur. Bizim bot da güzel gidiyor. Top lane de kazanıyor. Derken nazar değdiydik adama.
<laughs>
Aa, çok kötü oynadım. Flash boşa gitti.
Burada mı Rengar?
Talon base'de değil, kule altında. Çok iyi.
Güzel. Tam 10 numara gank oldu. Şimdi de şuradan şeyi alacağım.
Evet. Talon gelemez oraya. Rahat olabilirsin.
Ha, tamam.
Bir canı var onun. Kule altında bekliyor. Ben onu keserdim de bir yanlış oynadım ya.
Valla gelebilirsen ejdere ya da neyse dur boş ver. Talon gelmiş.
Yoksa ejdere oyna ejdere.
Ultim var. Bana gözün bende olsun. Rengar gelirse gel. Ulti atacağım Rengar'a. Free kill alırsın.
Tamam. Şurayı hemen pushluyorum.
Ha, tamam.
Bence Rengar oraya hiç oynayamaz.
Ya bence de oynayamaz. Gelirse geberir zaten. Aa, ejderi çok iyi oldu.
Bu hala bir canla niye duruyor burada? Rengar'a mı baitliyor acaba beni? Ha, Rengar'a baitliyor. Geliyor Rengar. 2v1 kestim vallahi adamı. Bu buraya pushluyor.
Ulan kaçtı.
Benim burada kalmam lazım.
Aa, dikkat. Ay Morgana Q var ya.
Bravo.
Yani Lulu öyle bir slow atıyor ki şey yapamadım. Aa benim mavim mi aldı lan yoksa o? Yok almamış.
Yok yok, almadı.
Mide geliyorum bu arada. Buraya bakar mı?
İstiyorsan beraber pushlayalım buraya ama Talon çok hızlı gelecek bu arada.
Dur dur kuşlarım.
Şu an gelmiş üzere olabilir yani.
Sıkıntı yok.
Bana bir yerden atlayabilir.
Ha. Ha, aşağı gitmiş o, aşağı aşağı. Buradan plate bile alırız. Ama sen git.
Sen al istiyorsanız ben base atayım.
Plate boşa gitmesin, çok az kalmış.
Ha, sen al, sen al, sen al. O benim ilk işlem bitti bile.
Tamam. Tamam güzel. Ha Rengar yukarıda. Dikkat et.
Talon da mid'e yürüyor ama size gelemez şu an.
Ha.
Tamam, Rengar gelmez buraya. Buraya kurtçukları almaya gelirse Morgana güzel olur yardım etmeye. İyi ya, güzel. Hem ejderi aldık hem kurtçuklara girdik.
Bu Talon'un ultisi yok.
Kurtçukları alacağım. Ben bu arada biraz dikkatli ol. Ultime bir 8 saniye var.
Tamam.
Onu bir baitlersen şey yaparız. Üst ormanımı henüz almadım. Ha dur, Yampiri çıkmış, onu da alayım. Hazır çıkmışken.
Rengar bot side bu arada. Tapta şeyi yok. Büyük ihtimal. Tapta hiç şeyi yok. Kampı yok. Şuraya totem attı.
Aynen totem attı. Ben de şimdi gördüm.
Bunun ultisi yok ama bir 30 saniyesi falan var ultisine. Rengar var ya bana bakıyor şu anda.
Lan alın şunu.
Talon yürüyor olabilir şu an top lane'e.
Ay Allah kahretmesin. İyi ölmedi bari.
Yok yürümüyor yürümüyor burada.
Tamam, ben base atıyorum. Ya Teemo'ya saldım kili. Teemo da bana saldı. Oğlum Allah Allah.
<laughs>
Adam az kalsın bir canla gidiyordu.
Adam centilmenlikten gitti usta.
Vallahi ya. Vallahi harbiden centilmenlikten gidiyordu az da. Bot lane'in durumu nasıl? İyi, ölmediler. Güzel.
Bot lane çok iyi ya.
Güzel gidiyoruz, güzel.
Üf. Çok fena tekledim.
Helal helal. İlk defa bu kadar sakin bir oyun oynuyorum bu arada. Yani <laughs> bir pireyle girmenin ayrı bir zevki varmış.
Değil mi? <laughs> E tabii.
Abi ya kanser oluyordum her oyun ya. Zaten benim videoları izlesen sürekli bir cinnet geçirme hali var bende.
Bu oyunu zaten presiz oynamadığın zaman çekilmiyor ya.
Öyle vallahi ya.
Ya mid oynuyorsan jungle'ın plan olacak. Ya işte top lane oynuyorsan jungle'ın ya da bot oynuyorsan.
Ya böyle çok çok iyi oynayan birini de beklemiyorum yani. Şey yani sadece böyle bir aptal aptal hareket yapmasın kimse, yeter yani.
Evet evet. Aynı frekansta konuşabiliyorsan tamam işte.
Aynen.
Zaten LoL'de her maçı kazanamıyorsun. Çok iyi oynasan da kazanamıyorsun.
Aynen. Ya bir de şimdi atıyorum bazılarıyla giriyorsun pire. Her yaptığın şeye bir kılıf uyduruyorlar. Ben de sevmiyorum öyle yani. Ya kardeşim insanız ha, hata yapabiliriz yani.
Aynen. E tabii. Bir de oyunu
Ben zaten her zaman dört dörtlük oynasam zaten challenger olurdum yani.
heh. Yani Gold Elo'da maç atıyoruz. Yani çok fazla bunun stresini yapmayın bir anlamı yok. Gold'dan en fazla plata çıkarsın <laughs> yani.
Aynen.
Challenger olmuyorsun.
Ee, e, Neyse. Kule altı gibi lan.
Onu kesersiniz. Çok rahat. Talon acaba size koşar mı?
Güzel. Ya, Talon gelse de artık alamaz. Ben Haşmetli Hydra'yı bitirdim ya.
Aynen.
Öyle tek atamaz bir daha bana.
Evet.
Ejder'e gideceğim.
Zaten bu Talon bayağı kötü bir oyuncu.
Geldi. Onun da artistliği bana tuttu. Tek attı. <laughs>
<laughs> Her şeyi sana atınca adam
Aynen.
o çarda zaten çok yetenek gerekmiyor. Her şeyi bastığın zaman tekliyorsun ya.
Ya Talon eskiden beri öyle ya. Klavyeye otur.
Evet.
Yani yetiyor.
Ama işte bu çarın şeyi de sıkıntısı da işte mesela 5'e 5 fight'ta çok işlevsiz kalıyor.
Ya bunun amacı zaten birini alacaksın çıkacaksın. Başka yapacak bir şey yok.
Aynen. Aynen öyle.
Güzel. İki ejder de bizde. Buraya totem attılar.
Flash yok Talon'un. Rengar burada.
Ultime 20 saniye var.
Rengar büyük ihtimal bana oynayacak şu an.
Ha. Böyle red'deyim bu arada. Sen safe kal biraz.
Tamam.
Ormana dönemedim bot lane'le uğraşırken.
Tamam. Talon büyük ihtimal base attı.
Ha, sana Lulu gelmiş. Lulu herhalde isyanlarda.
Lulu selam vermeye geldi ya. Ama bak Rengar burada. Ha, Twitch mi o? Aynen.
Ultim var bu arada. Ama Lulu'ya da
Ben buraya iteyim base atayım ya.
uğraşmayacağım. Sen oraya git base at.
Mana kalmadı.
Benim de param çok. Yukarı yukarı şu an gitmeme gerek var mı? Oo, bizim Teemo zaten Kaptan Teemo işi halletmiş.
Evet. Bizde herkes oyuncu çıktı ya.
Yani çok şükür bugünleri de gördük. İyi bir takım. Herkes iyi.
<laughs> Aynen öyle vallahi.
<laughs>
Baksana kimsede bir fire yok.
Evet, aynen. Ben şimdi base atacaktım ama onun yerine şu alameti alıp öyle base atacağım.
Tamam ben de o tarafa doğru geliyorum.
Hı. Sen alameti al yardır, ben base atacağım.
Tamam.
1, 2, 3. Oho, rakip de hepsi AD. Direkt eli kaplamalı çizmeyi çektim. Bir de şuradan ölümün dansı alacağım. Gerçi tank kasacaktım ama rakip çok ezildi. Yani o yüzden de full tank gitmek istemiyorum ya.
Evet. Biraz takıl ya. Bunlar zaten bu full AD oldukları için çok zor maçı kazanmaları.
Aynen. Ben nereye gitsem nereye gitsem.
En sevmediğim şeydir biliyor musun? Takım full aynı AP veya AD gidiyor ya.
Aynen.
%60 ihtimalle kaybettin o maçı zaten.
Çok fazla CC varsa anca öyle belki kurtarabilirler yani.
Aynen. Derken Gittik. Flash da boşa gitti. Biraz öne çıktım çok fazla ya.
Ya oyunu önde, yani oyunda bak, rakibi ezince bir özgüven geliyor gereksiz.
Biraz özgüven geliyor evet.
Şey diyor ya, sana bir özgüven patlaması, bir enerji gelmiş diyordu ya <laughs> Kolpaçino'da.
Rehavet. <laughs> Dün akşam böyle halı saha maçı yaptık o havada açık sahada.
Ha.
Rakipte şey vardı. Bu Mertcan Bahar var, YouTuber, biliyor musun?
Daha biliyorum biliyorum.
Onun futbol takımındaki çocuk vardı. Çocuklar bizi bir haşet etti. Biz de fazla özgüvenliktik. Bayağıdır yenilmiyorduk.
Neyse ya, kule altı fantaziye girmeyeceğim.
Adamlar iki shutdown aldı bu arada.
Öldür gel vurmayacağım diyor. <laughs> Ulan Twitch'e bak ya. Vursan da bir şey olmuyor diyor.
<laughs>
<laughs> Şey Miss Fortune da dalga geçiyor.
Ha. Miss Fortune de iyi oynuyor ama. Ben şu alameti açayım bir de ya.
Fortune fena. Aç aç, ben de geliyorum. Zaten şey var. 40 saniye sonra ejder çıkacak.
Evet, MF de geliyor.
Buraya totem attılar.
Twitch bot da.
Bu arada Talon geliyor.
Yavaş yavaş geliyorum oraya.
Yok ya, Lulu öyle bir hareket hızı veriyor ki. Yani Ejder'e gidelim.
Evet.
Yani şurayı lane'i itip Ejder'e gidelim.
Tamam geliyorum. Şurada Rengar.
Ha, orada Rengar var da ultim yok ya.
Bana atlar mı acaba? Gerçi atlasa bir şey yapamaz da şu an.
Atlasa da korkuturum ya. Neyse, o alev var, alev alev. Hemen şapkayı Rabadon'u alıyorsun. Coşkuyu veriyorsun.
Evet. Ama bir Zhonya'ya gideceğim ya. Full AD'ler ya. Bir de hepsi üstüme atlıyor.
Ha git git. Talon'un bir ters anına denk gelirsin, tek atar vallahi.
Aynen. Talon, Rengar. Şakaya gelmiyor bunlar ya.
Rengar hazır yukarıda madem, şunun kurbağasını alayım. Bir de bot lane'in minyonlarını iteyim ben. Aa, kurbağa yok ki. Yeni gelmiş.
Şşş.
La oğlum bir git ya öf. Seninle uğraşamam.
Biz mid kulesine vuruyoruz valla.
Allah Allah. İlginç. Talon artık tek atamıyor. Neyse ben fazla şımarmayayım. Bence base atayım.
Bunlar ne yapıyor?
Ama ya da şımarıyorum ya.
Lulu adam full can ulti attı.
Bunlar trollüyor artık herhalde.
Lulu de evet.
Psikolojileri bozuldu. <laughs> Hadi Warwick çok yavaşsın ya. Çok yavaş vuruyor.
Üf, MF çok vuruyor bu arada.
Hocam o da öküz gibi kastı. Oh 3'te 3 de aldı. 4'te 4.
4'te 4.
Lulu gelsin versin pentayı. <laughs>
<laughs> Hiç verecek gibi durmuyor biliyor musun?
Vermez.
Sonya parçası da var. Zaten bitti maç büyük ihtimal.
Aynen valla çok seri gitti oyun. Aa, Rengar ulti açmış. Oğlum bana yakın dur lan.
Seni gıdıklarlar şu an onlar.
Ama işte Lulu habire şey yapıyor buna.
Evet.
Yavşak. Yardım edin oğlum.
Abi geldiler abi.
Dur şu arkadan geliyorum o tarafa.
Allah'ım. Vurun lan. Vurun şunlara.
Ben onları arkadan kapatıyorum.
<laughs> Ben base atıyorum. Ya da dur lan. Şu an madem hazır Rengar falan geberdi, ormanını temizleyeyim şunları.
Rengar bir yarım saattir falan ormana girmiyor.
İzin vermem. <laughs>
<laughs>
Bir salın base atak diyor bu da. Lan ya 6 1 61 olmuş şey geldi aklıma ya. Rusher vardı ya YouTuber.
He.
Klasik şey diyor da hep öyle. 6 defa öldürmüş, bir defa öldürmüşüz. Buradan Trabzon'a selamlar. Ben de çocuğu Trabzonlu sanıyordum.
<laughs>
Yani meğerse hiç alakası yokmuş.
Ha, MF nereye gitti? Arkamda MF var zannediyorum.
<laughs> MF şey gibi oldu. Bir cisim yaklaşıyor efendim. <laughs> Yalnız oyunu bitirebilecek güçteyken Rengar'ın ormanını çalmak ayrı bir zevk veriyor.
<laughs> Evet evet.
<laughs>
Böyle base'in orada farm yapıyorsun ya.
Neyse. Ben de 4K para olmuş ya. Ben ölümün dansını bitireceğim. Bir de mahvolmuş alayım ya. Yavaştan.
Oo. Ben de base atayım burayı full püşleye püşleye bir hal oldum.
Böyle kendi ormanımdan şu maviyi alsam yeter şimdilik. Maviyi alıp geliyorum. Bitirelim ya.
Yanlış bot aldım galiba ya. Syndra'yı bayağıdır oynamadığım için.
Yo fark etmez ya.
Değil mi? Bu da iş yapar da.
Ya sürekli yetenek atmak istiyorsan yani kullanılır.
Evet.
Niye kullanılmasın? Geliyorum. Oyun bit. Ulan ben gelene kadar bitirdiniz oyunu zaten.
Ben var ya neredeyse Talon'dan başka kimseye vurmadım bile maçta.
Adamlar direkt surrender verdi zaten.
Eline sağlık abi.
Vay vay Erdem, elinize sağlık. Senin de eline sağlık. Böyle sana bir honoru verelim.
Sağ olasın. Ben de sana vereyim hemen olur.
Bir de Teemo'ya verelim ya. Teemo top'ta iyi iş çıkardı bence.
Evet, evet.
Aatrox'a karşı oynamak bence zor ya.
Evet ben de ona verdim zaten.
Tamam. Böyle oh gümüş 2.96 LP olduk. Böyle bir de şeye bakayım. Grafiklere.
Baksana MF hasarı koymuş. Ben de 8K ile kalmışım. Ben hiç ormandan çıkmadım ki. <laughs> Yani.
Ben şeyi maçı kapattım, göremiyorum. Ben kaç vurmuşum?
Aynen valla.
Ben de bir 15 falan vurmuşumdur.
Aynen 15K vurmuşsun sen.
Tam 15 değil mi?
Aynen.
Tutturmuşum.
Yalnız sana bir şey diyeyim. Morgana senden çok vurmuş.
<laughs> Vurur bot.
<laughs> Ama biz var ya, biz full lane ittik yani ya da minyon kestik ya.
Evet.
Başka bir şey yapmadık.
Biz çok savaşmadık ki aynen.
Aynen. Yani ya aslında LoL'de zaten aşırı savaşmaya gerek yok kazanmak için de yani.
Tabii tabii.
Yani.
Lane'ini iteceksin. Doğru pozisyon alacaksın.
Aynen.
Hani rakip zorlarsa seni ya da rakibi yakalarsan.
Aynen. Ya bizim Miss Fortune'da 19 kill almış ya. Bir tane daha honor verme hakkım olsa aslında Miss Fortune'a verirdim de.
Evet olabilirdi. Şey ya Miss Fortune botlarla oynuyormuş gibi oynadı.
Ama Miss Fortune'ın yani rakibi kötüydü yani. Şimdi Teemo Aatrox'la daha çok mücadele etti.
Evet.
O yüzden Teemo daha çok hak etti bence.
Evet.
Yani tabii 9 kere ölmüş, onu saymazsak.
Evet evet.
<laughs> Bugünkü oyunun da sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.